Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir kadro. Maşallah Birol Karalı'ya. Abiler, şimdi sunacağım kuşların ayaklarında, paçalarında işaret olan e, işaret olan kuşlar Yozgat'tan geldi. Dolayısıyla iyi bakın. Yozgat kuşları bunlar. Güzel Yozgat kuşları. Alın uçurun abim bunları. Bir, miski erkek. Ballının güzelliğine bakın. Abim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pis uçar be. Kur'an'ıma pis uçar. İki. Aldınız aldınız, almadınız ben atarım onu uç, uçum kümesine. Bunda işaret yok. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao. Burada bir tane mavi, yine Yozgat'tan gelenlerden. Dört. Burada bir miski daha, yine Yozgat'tan gelenlerden. Beş. Burada bir tane sabuni. Dişiye benzer altı. Burada bir tane ballı, yine Yozgat'tan gelenlerden. Yedi. Burada bir tane mavi, el avuca sığmıyor. Yavrum bir dur be, bismillah ya. Sekiz. Fırtına fırtına. Çıldırmış bu kuş. Çıldırmış. Bismillah. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Vallahi çıldırmış. Dişi bir tane sabuni. dokuz. Gördünüz taklasını. Yine dişi bir sabuni. Bence bu da oyunlu. On. O sabunilerden bir tanesiyle eş tutmuş bu ala. On bir.
Abim bak son kez söylüyorum. Aldınız aldınız. Sabuni ayağı işaretli kafada duran kuşun güzelliğine bakın. Hemen uçun kümesine koyarım bunları. Kur'an'ıma hemen uçun kümesine koyarım. Aldınız aldınız. Burası sadece üç buçuk lira. Burası sadece üç buçuk lira. Saf karıştırıyor ya. Sabunilerin ikisi de dişi. Bir onu kovalıyor, bir onu kovalıyor. O kadar benziyorlar ki o iki dişi sabuni birbirine bak. Bir ona vuracak şimdi, bir ona vuracak. Bak gördün mü? Bu sefer de onu kovalıyor. Kafası ka- ka- ikiz, ikiz mi lan bu bacılar? Sabuni dişilerin ikisi de ikiz olabilir ha. Gerçek söylüyorum. Çok yakınlar birbirlerine. Aynen aynen bak ayakları da işaretli. Yozgat'tan gelenlerden. Neyse abim uzun lafın kısası. İşlerinde çok hoşuma giden kuşlar var. Çok çok değerli güzel kuşlar var. Burası on bir tanesi sadece üç buçuk lira, alan kazanır. Alan kazanır. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bak hemen takla attı, ayağına acıttı. Şerefsiz. Şerefsiz. Ne oluyor oğlum? Bize gelince mi topa, topal oluyorsunuz? He? Alırken öyle değilsiniz anasını satayım. Size satın alırken öyle değilsiniz anasını satayım. Mapeza gibisiniz alırken anasını satayım. Bize gelince kör topal oluyorsunuz ya. Hayırdır ya? Şşt.